Usturlap nedir? Bir gök cisminin ufkun üstünden geçiş anını saptamaya yarayan aygıttır. İlk olarak Yunanlar tarafından gök cisimlerinin konum ve yüksekliklerini gözlemlemek üzere M.Ö. 3. yüzyılda kullanılmıştır. Sonrasında İslam devrinde aktif olarak gök bilimleri üzerinde kullanılan usturlap, bilimsel birçok deneyde kullanılmış, bugün bilinen çokça bilginin öğrenilmesine katkı sağlamıştır. Orta Çağ'da güneşin batış tabloları eklenerek denizcilerin bulundukları bölgeyi saptamalarına yarayan bir seyir yardımcısı haline gelen usturlap, bir dönemin en gözde yol, yön bulma aracı haline gelmişti. Daha sonraları bir tarafında yıldızlar haritası, diğer tarafında ise zodyak dairesi bulunan bir plakadan yapılmaya başlanmıştır. Böylelikle günün hangi saati olduğunu belirlemek mümkün olabilmiştir. Videomuzu beğenmeyi ve benzer bilgi videolarını takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.